Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir kurabiye yaptım. Dondurma kaşığıyla şeklini verdim. Dondurma kaşığı büyük olduğu için kurabiyeler de büyük oldu. Tadı muhteşem oldu arkadaşlar. Bence görüntüsü de çok güzel. Sizi fazla bekletmeden hemen yapımına başlayalım. yüz gram tereyağı. Tereyağı biraz yumuşasın diye sıcak fırına koydum ama fazla erimiş. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ koyalım. Bir yumurta, bir su bardağı pudra şekeri, bir su bardağı mısır nişastası, bir çay bardağı Hindistan cevizi tozu. Hindistan cevizi kurabiyeleri ben çok yakıştırıyorum ve bütün malzemeyi kaşıkla iyice karıştıralım. Bütün malzemeyi açıklama kısmına da yazacağım arkadaşlar. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozu, bir paket vanilya. Çatalla biraz hamuru toparlayalım. Toplam olarak ben iki su bardağı un kullandım. Hamuru yoğurdum. Kıvamı şu şekilde, ne fazla sert ne fazla yumuşak olacak. Bir çay bardağı kadar damla çikolatayı da ekleyerek hamuru iyice karıştıralım. Hamurumuz hazır. Şimdi şeklini verelim. Dondurma kaşığıyla şeklini veriyoruz. Hafifçe bastırarak. Dondurma kaşığınız yoksa da elinizle de şekil verebilirsiniz arkadaşlar.
Videomu buraya kadar izlemişseniz arkadaşlar, küçük bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmadıysanız olabilirsiniz destek olmak için. Videomu beğenirseniz de çok sevinirim. Kurabiyelerin rengi dönünce hemen fırından alıyoruz. Soğuduktan sonra servis tabağına koyuyoruz. Görüldüğü gibi muhteşem gözüküyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun.